Minecraft İnşaat'a hoş geldiniz. Nerede kalmışız? Evet. Şu anda merdiven dairesinde kalmışız. Yapmış olduğum bu inşaat deniz kenarına otel yapıyorum. Şu anda katlardan ikinci kattayım. İkinci katı yapmış bulunmaktayım şu an. Yarım kaldı. Otel tamamlandığı zaman videosu gelecektir ilerleyen zamanlarda. Evet, şu an merdiven dairesi. Tabi asansörlerimiz de var. 4 tane asansör. Evet, asansör boşluğu. Çift asansör burada var. Burada çift asansör. Şimdi otelin etrafını gezelim. Gördüğünüz gibi sahil olarak tasarlanmış diyeyim orayı. Sahil. Evet. Otelin dış görünüşü karşınızda. Şimdi seri bir şekilde gezelim etrafı. Şu şekil yavaş yine. Otelde toplam 4 kat bulunmakta. Bir katında 8 oda mevcut. 2 odasında balkon yok. Diğerlerinde balkon var. Ortadaki camlar merdiven dairesinin camları. Etrafına bahçe düzenlemesi yapılacaktır. Otelimiz bittiği zaman bahçe düzenlemesine başlanacak. Otelin etrafına tam tur döndükten sonra bir odaları ziyaret edelim. Evet, yere inmenin zamanı geldi. Şu şekilde otelden giriş yapalım. Otelin ana kapısıdır.
Gördüğünüz gibi asansör boşluğumuz burada. Evet. Tabi ilerleyen zamanda asansör da yapacağız sizinle. Güzel bir asansör yaparız diye düşünüyorum. Evet, biz merdivenlerimizden çıkalım. Bu gördüğünüz alan, boş alanları mağaza olarak düşünüyorum. Değişik market, mağaza gibi olarak değerlendirirsek güzel olur. Bunları kırmaydı iyiydi. Tabi şu şekilde tamir edelim. Evet. Işıklandırma yapılacaktır. Evet, bu giriş de otelin arka tarafındaki giriş. Neyse, inmeyelim şimdi orayı. Evet, biz birinci katımıza çıkalım bu şekil. Arkadaşlar ekran kaydedicim biraz kastığı için kusura bakmayın. Evet, koridorlarımız, otel gerçekten koridorlarla dolu. Evet, otelin en küçük odası burası. Balkonu burada. Küçük ama balkonu geniş. Böyle bu şekilde dönüyor. Ve otelin arka tarafında kalmış bulunmakta burası. Hemen çıkışı yapalım. Karşılıklı odalar eşittir. Yani ikisi de aynı büyüklükte. Buranın balkonu var sanırım. Var mı bakalım. Ya buranın balkonu yok sanırım. Buranın balkonu yokmuş. İşte sanırım karşı tarafta orası. Karıştırdım. Oda biraz fazla olunca karıştırabiliyorum. Kusura bakmayın. Evet, balkon burada var. Bir tane. Çıkalım. Işıkları biraz fazla koydum çünkü akşamleyin hiçbir şey gözükmediği için şu anda akşam gece modu açık değil.
Cep telefonunuzda Minecraft'ı eksik etmeyin derim. Böyle can sıkıntısında yapmış olduğum otel işte. Yani yapımı 2 hafta sürdü. Şu an bir hafta daha net sürer bitirme. Bittiğinde videosu gelecektir. Şimdi biz ikinci kata doğru çıkalım. Ya da merdivenden çıkalım yine. Şuradan merdivenden çıkalım. Buradan mı geldik? Koridorda kaybolduk. Tamam. Şuradan gelmiştik. Şuradan. Arada biz de kayboluyoruz. Koridorlar geniş olunca. Evet. Hadi bu odaya bakalım. Birine bakalım. Buraya da bakmayalım neyse. Evet, gördüğünüz gibi merdiven boşluğumuz. Evet. Burada merdivenlerin penceresi geniş. Bildiğin klasik merdiven dairesi. Biraz değişik tasarım. Henüz ikinci katı kapatmış bulunmakta değilim. Neyse. Evet, üstünü kapattığımda üçüncü kata başlayacağım. Şu şekil odaların nasıl bir şekilde olduğunu göstereyim. Bu şekil. Daha değişik tasarımlı inşaatlar gelecek. Yani yapımı kısa süren inşaatlar olacak. Bizi takip ederseniz videolarımız gelecektir. Evet. Otelimiz bu şekil. Sonra şöyle üstten de dönüşünü yapalım.
Size önerim arkadaşlar. Minecraft'ı açtığınızda bulabildiğiniz en düzlük araziyi bulun. Dağlık bir araziyi sakın ha sakın seçmeyin. Çünkü ben en düz araziyi seçtim. Seçtiğim halde büyük bir dağı yok etmek zorunda kaldım. Yani dinamitler sağ olsun bana yardımcı oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bitmiş halini sizlere en kısa zamanda atmayı planlıyorum. Otelden sonra yapacağım bir inşaat stadyum diye düşünüyorum. Bir stadyum yapacağım. Bu otel hakkında yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ve yapacağım diğer inşaatta ne yapayım, ne yapmayayım, görüşlerinizi alacağım. Bizi memnun edersiniz yorum yaparak. Lütfen beğenme tuşlarını kullanalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın.